Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çikolatalı pişi yapacağız. İçine çikolata sıktık. Bu fındık kreması, yani Sarelle, Nutella gibi. Şöyle de parçaladım. İçine sıktık, pişirdik. İçi harika çikolata dolgulu pişimiz. Peynirli de yapılabilir. Çikolatalı tercih ettim bugün. İnşallah güzel bir tarif. Çocuklarınız bayılacak. Hamurumuzu hazırlayalım. Bir küçük yaş maya. Ona ılık suyumuzu dökelim. Ve ılık sütümüzü bir bardak dökelim. Birer süt, ılık süt, bir bardak, bir bardak su, ılık. Mayamız erirken bir tatlı kaşığı da şekerimizi atalım. Şimdi yavaşça aldığı kadar unumuzu ekleyelim. Yavaş yavaş. Unumuzu eklerken tuzumuzu da ekleyelim. Hamurumuzu yoğurduk. Şimdi kapağını kapatıp dinlenmesini, mayalanmasını bekleyelim. Hamurumuz mayalandı. Şimdi onu topaklar yapıp kızartacağız. Hamurlarımızı da bu şekilde beş on dakika mayaladıktan sonra şimdi kızartma işlemine geçebiliriz. Şimdi bunları yerleştiriyoruz böyle. Yağın içine, kızgın yağın içine. Kızarmasını bekleyeceğiz. Şimdi pişilerimizi çevirelim. Onlar kızardı artık. Arkalarda kızarsın. Şimdi pişilerimiz kızardı. Onları tabağımıza alalım. Şöyle fındık, kakaolu fındık kreması koyduk torbamıza. Onları şimdi sıkacağız. Şuradan bir delik açmıştım. İçine biraz sıkalım. Böyle bu şekilde. Bir daha göstereyim. Bu şekilde.
Anne.
Çikolatalı fındık kremalı çikolatalı pişilerimiz hazır. Artık bir tane bölelim, değil mi? Çikolatalı pişi, pişilerimiz hazır.